Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minigun Jinx'i biz yapmamıştık. Ee, Urf'ta yapacağız şu anda. Urf'ta gerçekten A D C'lerin atak speed'i bufflanıyor. Yani sekiz dokuz A D şeylerini A D diyorum ya. Atak speed'lerini görmek mümkün. Bakalım Lulu aldık. Lulu Jinx. Era ile inşallah yaparız yani. Hayalimizdeki gibi olursa çok güçlü olacak.
Can alıyorum.
Oğlum Kai'Sa Ashe. Oğlum bunlar da çok güçlü ama Hamster'ı var karşıda. Ya ne yapacağız ben bilmiyorum da kaldık gibi sanki de mancınık var kanka. Mancınıkla biz bu işi halledeceğiz gibi geliyor bana. Hemen geldim. Selamünaleyküm kanka. Bak full can. Full can hiçbir şey kaybetmiyor. Keşke normal LoL'de de mancınık olsa. Kanka hep Q açık Jinx oynamak ya. Harika bir şey.
Kendine hiç acıma. Bırak da ben acıtayım.
Tak tak. Kanka daha yeni bak sürat girdim, hayalet girdim. Yani çok manyak bir video olabilir bu, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben uyarayım. Sonra biz böyle bir şey beklemiyorduk, bu neymiş canavar gibiymiş demeyin. Çok şaşırabileceğimiz bir video olacak bu. Kraken kasacağım. Kraken'i de sırf atak speed veriyor diye kasıyorum yani. Başka bir amacım yok. Çünkü ben Jinx'i W fulllemeli zırh deşme olarak oynamayacağım burada. Tam tersi saldırı hızıyla tarayacağım. O da başka video. O başka video kanka. Kanka nasıl basmadı ona? Bu arada dört support Urf'ta nasıl olur acaba? dört supportlu videolar. Janna, Zilean, Yuumi, Lulu, Soraka bir de. Of, ölmezsin ki. Omo çok güzel olur. Onu kaç dakika yapalım? Kanka ölmüyorum, ölmüyorum. Gayet güzel. Abi Urf'ta A D C oynamak çok zevkli. Yani saldırı hızınız gerçekten çok fazla oluyor. Yani diğer çarlar tabii tek atıyor. A D C'ler atamadığı için Rütü abim de saldırı hızı veriyor A D C'lere. Yani yapın yapacağınızı, son şakalarınızı yapın diyor Rütü. Şuradan bir barikat daha alıp defol. iki saldırı hızım oluyor sen W verdiğinde. Bak eşyam yok. iki saldırı hızından bahsediyoruz.
Yok yok isterim.
Kanka bunu keseriz. Pix Eray abi. Eray abi iki yetmiş sekiz daha eşyam yok. Kanka ikinci eşya Runaan alacağız. Runaan kırk beş veriyor. Hayalet dansçı alacağız arkadaşlar. Yani en çok saldırı hızı veren şeyleri alacağız. Runaan kırk beş verdiği için kesinlikle bu on hit değil arkadaşlar. on hit build olmayacak bu. Saldırı hızı build olacak. on hit'te amacımız başka. Düz vuruşu bufflamaktı minigunlarda. Bu sefer saldırı hızını bufflayacağız.
Kanka. Bende de var ondan. Kanka iki doksan altı. üç olduk zaten. Bismillah. üç oldu. Onda bir sıkıntı yok. Şu an iki elli. Gel. Gel gel. Git geri kanka. Kanka üç altmış dört oldu. Eray. Oğlum üç altmış dördü bulduk demin kanka. Ve Q'sunu fullledikçe Q'nun kendisi de daha çok verecek ya. Oğlum dakika beş daha lan. Dakika beşte üç olmak ne demek? Aa ölmedi. Hop bam. Kanka kaça çıkacağız ki acaba? Bilerek roketle vuruyorum. Daha kanka sürprizi kaçmasın diye ama ona sıfır olduk bile. Ayakkabıyı bitiremedik. Aa para yetmiyor. Hayalet dansçı ayakkabı almayacağız. Daha çok saldırı hızı. Ayakkabı almak yok. Ama ayakkabı da iyi veriyordu değil mi? otuz beş veriyor ayakkabı. Ayakkabı alalım, otuz beş iyi kanka. Diğer coşku eşyaları o kadar basmıyor. Şu an ben tehlike olmadım mı size? Aa öldü lan adam. Ben onun için attıydım ultiyi diğer yere. Aa, na, na, na. <laughs> Kanka dört doksan beş, yemin ediyorum dört doksan beş oldu. Devam. Oğlum botun tipe bak falan. Ne lan, eğlence modu bu. Kanka bu kim?
İlk yıldız sabra erdem diyor.
Aa, Eray yanıyorum, Eray yanıyorum, Eray öldüm, Eray ölmemişim daha. Eray, aa, kaçın. Aa, hamsi gelmiş. Oğlum kimse yok mu? Vuracağım artık bir şeyleri, can doldurmam lazım. Gidiyorum para harcayacağım kanka. Hayalet de bitti. Yani şu an hem tempo çalışsa hem hayaleti dörtlük yapsam hem sen W'ye bassan benim saldırı hızı ne olur? Çok merak ediyorum. Şu anda gerçekten Urf'ta bu A D C'lerin devamı Varus nasıl olur? Kog'Maw, Twitch kanka. Bastım Ghost'a. Kanka beş yetmiş dokuz ama daha art- altı on sekiz. altı on sekiz. üç eşya daha. Kanka çok güzel. dört yetmiş altı tempo çalışmadan bile dört yetmiş altı pasifim sayesinde. dört seksen. Kanka çok. Vallahi çok. Aa, ben vallahi şok oldum. Uzun zamandır tabii şey gelmiyordu. Karakteri bizim seçtiğimiz Urf gelmiyordu.
Kanka.
Coşmaya hazır mıyız?
üç otuz sekiz. Kanka üç altmış bir bakıyorum sürekli.
Yıldızını söndürdüm.
Yani roketli üç kırk yedi kanka. Nerede? Kanka kaç kaçabiliyorsan. Kaç kaçabiliyorsan. altı yirmi iki. Şimdi şuradan saldırı hızı. Guinsoo. Şimdi ne lazım? Nashor. Nashor da iyi veriyor değil mi? elli veriyor Nashor kanka. Geldim, dayan. Dayan. Kanka şu an altı altmış daha ölümcül tempo yokken. yedi üç mü oldu?
Bak şimdi. Bana muhafız kurallarını çiğnetirsen olmaz ki.
Kanka sekiz doksan. Kanka sekiz doksanı gördüm. Kanka. Baron'a vuralım. Almayalım Baron'u. Çok kolay biter. Almayalım. Almayalım, daha bitmesin oyun. Daha bu oyun uzaması gerekiyor. iki bin yüz param var. Bunu da bitiriyorum. Onu geçeceğiz kanka. Onu geçeceğiz. Ama bundan sonra hep yakın silahıyla oynayacağım. Artık roket yok. Şimdi en çok saldırı veren eşyayı bulmamız lazım Eray. Mahvolmuş yirmi beş veriyor. Hayır geç. yirmi beş sıradan. Ee, bombardıman otuz beş veriyor. Fırtına biçen on beş. Geç onu. Aklın sonu Eray. Aklın sonu Eray. Aklın sonu kanka. <laughs> Kanka. Oğlum. Sensiz altı seksen yedi ya. Sensiz bak. Acil bana bin altı yüz gold lazım. O bin altı yüz gold'u bulayım. Bu manyak bir şey olacak. Manyak bir şey olacak bu. Kanka gel yanıma gel. sekiz doksan üç. Artmıyor mu? Artmıyor galiba daha fazla. Niye artmıyor lan? Artması lazım da. Herhalde sabitlemişler kanka bir yerde artık. Yani niye artmıyor ki? üç bin yüz oldu. Gel aklın sonunu da alalım. Nashor ne yazıyor adam? Oğlum yaptığımız şeyin hala farkına varmadılar kanka. Şu anda oyunun saldırı hızı verdiği her şeyi aldık. Yani en çok saldırı hızı veren şeyleri aldık. Ve ejderi alalım. Dur, ejderi alıp Scuttle'ı keseceğiz kanka. Pasif çalışsın bakalım kaçla vuracağım Scuttle'la. Daha tempo çalışmadan saldırı hızımıza bakacağız şimdi. sekiz kırk iki. Tempo yok. O dokuzu gö-, onu görmek istiyorum ya. Varus görür de Jinx göremez gibi geliyor. Neredeler? Adamlar lazım kanka bana. Bir yerde pusuyorlar şu an.
Kanka. dokuz seksen. Aa, dokuz seksen. dokuz sekseni gördüm kanka. Sınır yokmuş, devam. Onu görelim ya. on istiyorum ya. Yani bilmiyorum ama onu istiyorum yani. Guinsoo kaç veriyor? Guinsoo abi hepsi çok veriyor. Kanka hayalet dört stack oldu mu? sekiz, dokuz, altmış, dokuz, seksen, on ol artık, on ol, on ol. Aa, on olmuyor. Kanka dokuz seksen herhalde. Bu çarın maksimum görebileceği dokuz seksen gibi geliyor bana. Sanki artmayacak. Saldırı hızı veren bir şey olsa. Gel gel gel. Ghost'a basıyorum. Bir de gel lan. Uzaksın benden. dokuz seksen dokuz da bir şeye vurmam lazım hemen. Sağ... Bak hayalet dansçı iki yükmüş kanka. O dört yük olsa çok artacak. üç dört. Şimdi benim rakibi kesmem lazım. on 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 on. on kanka. Onu gördüm. Tam onu gördüm. Kanka onu gördüm. Onu gördüm ama o artmadı kanka. Tam onda kaldı. Gördün mü onu? on saldırı hızı. O Varus da işte normalde pasifiyle beraber on dört on beş falan olmasını beklerdim. Aynen. Bana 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 bana. <laughs> Abi çok güzel. Yarın gel minigun olarak işe başla yazmış. Abi çok iyiydi. Arkadaşlar Urf videolarının devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ben çok eğlendim. Ben bunu daha yaparım. Çok aşırı zevkli bir şeymiş bu. Vallahi ne diyeyim. Takipte kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
People talking, let them hate. Brand new party.